Hüseyin Ali Atsız'ın kabrindeyiz. Kendisi on iki Ocak bin dokuz yüz beş tarihinde Kadıköy'de dünyaya gelmiştir. Aslen Gümüşhaneli olmakla beraber ailesi anne baba tarafından asker denizci kökene sahiptir. Kendisi daha yedi sekiz yaşlarındayken babasının görevi sebebiyle Süveyş sokaklarında İtalyan çocukları kavga etmiştir. Kimi zaman ise Fransız mektebindeki Rum çocuklar ona düşmanca bir tutumla yaklaşmıştır. Atsız bin dokuz yüz yirmi ikide askeri tıbbiye girmiştir. Fakat askeri tıbbiyedeyken sürekli onunla uğraşan subay vardı. Arap asıllı kendisi. Bağdatlı Mesut Süreyya Efendi. Hüseyin Ali Atsız bu subaya selam vermediği gerekçesiyle çok sevdiği askeri tıbbiyeden atılmıştır. Tarihler yirmi beş Ekim bin dokuz yüz yirmi dördü gösterdiği vakit Türkçülüğün fikir babası Ziya Gökalp vefat etmiştir. Cenaze töreni sırasında bir grup azınlık Ziya Gökalp'in cenazesine karşı saygısızlık yaptığı gerekçesiyle orada bulunan hem Türk öğrencileri içerisinde bulunan Hüseyin Ali Atsız bu saygısızlığa karşı sessiz kalmayıp kavgaya tutuştular. Tabi bu kavganın içerisinde Hüseyin Ali Atsız olduğu için hapis cezası almıştır.